Binbaşı al bayrak burada şehit baş başçavuş Ömer Karcı burada şehit astsubay çavuş Fatih Dolcu burada şehit astsubay çavuş Gökhan gözlü burada şehit astsubay çavuş Efecan Bağlar burada şehit astsubay çavuş Oktay yurtsuz. Burada şehit. Asubay Çavuş. Hikmet Garip. Burada şehit. Uzman Çavuş. Mahmut Köksöz. Burada şehit. Uzman Çavuş. Ali Yeksek. Burada şehit. Uzman Çavuş. Hasan Simge. Burada şehit. Uzman Çavuş. Aşkın üçüncü. Burada şehit. Uzman Çavuş. Mustafa Milli. Burada şehit. Uzman Çavuş. Behçet Yarsız. Burda Şehit! Uzman Çavuş Sonat Bursalı Burda Şehit! Uzman Çavuş Yemliha Yağız Burda Şehit!